Merhabalar sevgili dostlar. Organik Annem YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda mutfağımızın yeni üyesi Bosch Ergomixx El Blender'ı seti ile karşınızdayız. Bu videoda kısaca Bosch Ergomixx El Blender setinin kutu açılışını yapacağız. Kısaca da teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. O kadar. Hazırsanız başlayalım. Ürünümüz böyle bir kutuyla geliyor. Şu şekilde şık bir kutusu var. Üzerinde birlikte gelen aparatları görebiliyorsunuz. Alt tarafında da yine ürünün tanıtımını yapan teknik özelliklerini gösteren kısmımız var. Şöyle kutumuzu açalım. Ürünle birlikte şöyle bir kullanım kılavuzu ve garanti belgelerinin olduğu bir kitapçık. Şöyle bir karıştırma, dilimleme kabı. Karıştırma aparatımız. Asıl karıştırma işini yapılacak olan motor gövdesi. Şöyle gösterelim. Burada on off tuşu mevcut. Üzerinde ise hız göstergeleri var. Hangi hızda çalıştıracağınızı şu şekilde ayarını yapabildiğiniz bir hız ayarı mevcut. Aynı zamanda az yer kaplaması ve daha uzak yerleri güvenle kullanabilmeniz için daha uzun mesafelerde bu şekilde bir helezonluk yaylı bir şekilde yapmışlar kablosunu. Şu şekilde ara adaptör aparatımız var. 2 adet kapak. Şu şekilde kapatmak için. Alt tarafında kaymayı engelleyici vakumlu yapısı var. Tezgaha koyduğunuz zaman kaymasını engeller. Şu şekilde isterseniz doğrama işleminizi yaptıktan sonra saklamak istediğiniz şeyleri kapaklı şekilde saklamanız için iki tane kapağı var yine bu şekilde. Burada da karıştırma işlemini ve parçalama işlemini gerçekleştirecek olan ucumuz. Gövde yapısı tamamen metalden yapılmış, plastik değil. Uzun süre hizmet edecek, sorunsuz bir şekilde hizmet edecek bir ürüne benziyor. Son olarak da şu şekilde bir kutu içerisinde farklı bir bıçağı var. Ürünün motoru gördüğünüz gibi 750 watt. Günlük işlemler için mutfakta yeterli olacağını düşündüğüm bir hız. Ürünün dizaynı gayet hoş, ergonomik. Elde tutuşu gayet rahat. Tek elle kolay bir şekilde şu şekilde kullanabileceğiniz bir tasarımı var. Üzerinde 12 farklı hız ayarı var. Turbo fonksiyonu var. Hani daha hızlı bir şekilde anlık güç ihtiyacı hissederseniz turbo ile daha hızlı bir şey yapabilirsiniz. Karıştırma işlemi yapabilirsiniz. Kaymayı engelleyici, tutacak kısmı kaymayı engelleyici silikon bir yapısı var. Kullanımı gayet kolay. Şu şekilde oturtuyorsunuz. Şuraya basıp tekrardan çıkarıyorsunuz. Kullanması çok pratik. Takarken zorlanmıyorsunuz. Çok kolay bir şekilde mıknatıslı gibi. Yani oraya buraya kayma yok. Direkt tık diye oturuyor. Kolay bir şekilde de çıkarabiliyorsunuz. Karıştırma aparatını da şu şekilde takıyorsunuz. Buraya oturtuyorsunuz. Sonra bunu da buraya oturtuyorsunuz. Bu şekilde. Buraya takmak istediğiniz zaman da aynı şekilde buradan tık diye oturtuyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Ürünün başı dediğim gibi metal karıştırma kısmı. Özel bir yapısı var. 3 boyutlu parçalama yapabilir. Direkt yatay değil. Yanlarda da 2 tane bıçağı var. Sanki 4 bıçak varmış gibi. Sıçramayı engelleyici bir dizayna sahip. Ayrıca bulaşık makinesinde yıkanabildiğini de söylüyor üretici. Ürünün gayet hoş ve şık bir tasarımı var. Tek eksi olarak söyleyebileceğim şey bu karıştırma, parçalama haznelerinin birazcık küçük olması. Keşke biraz daha büyük olsaydı. Sanırım onun için biraz daha büyük olan modellerini tercih edebilirsiniz. Bu daha çok yemek yaparken anlık küçük ihtiyaçlarınızı gidermek için kullanmaya ideal. Şimdilik bu ürünle ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.